O senin evladının babası. Evet, babası. Ama benim kocam değil. Bir yıldır biz burada yaşıyoruz.
Vasiyet yerine getirdim mi?
Keşke yalan olsa ama Allah kahretsin ki senin oğlun.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, Uzak Şehir yeni bölüm ve yeni tanıtımını sizinle paylaşmaya başladık. Artık Bora uyanmaya başladı ve her şeyi yavaş yavaş öğrenmeye ve hatırlamaya başladı diyebiliriz açıkçası. Yani Bora bir ölmüş bir yaşıyor. Orası biraz çok tuhaf oluyor ama bilmiyorum. Yani orası sonucu nereye varacak belli değil diyoruz. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.